Amrabat çok süratle gidiyor. Amrabat pasını da verdi. Burak gol pozisyonu. Burak vuruyor. Direğin dibinden dışarı gidiyor. Şimdi Hakan, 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 Hakan Balta. Onun ortası direkten oyun alanına dönüyor top.
Atışını kullandı Galatasaray. Emre önü boş. Emre vuruyor, direkten dönüyor. Serkan savunmanın arkasına attı. Ayşe koşuyor. Baroş ceza sahasında. Ayşe kontrol etti. Tita vurdu, gol attı Tita.
Emre Çolak'ta kaldı. Emre ara pası şimdi Burak, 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 Burak açıyı daralttı Burak. Son müdahale. Top dışarıya gidiyor. Melo, Felipe Melo, Melo, Melo üst üste çalımlar. Melo bir şey yok diyor Tolga Özkalfa. Melo Drogba'ya doğru ceza alanı içinde Didier Drogba geriye Emmanuel Eboue dışarıya vuruyor.
İşaret geldi. Engin geliyor. Engin orta yaptı. Burak dokunuyor ama dışarıya. Umut var sağında. Pas Umut'a doğru. Umut bıraktı. Boşta kalıyor. Uzaklaştırıyor topu Emre.
Engin hemen kullandı köşe vuruşunu. Bruma, Bruma onun ortası yakın direğe doğru. Arka direkte inanılmaz bir gol kaçıyor. Mehmet Sedef. Lamin Diarra'ya doğru gol pozisyonunda. Lamin Diarra aşırtma bir vuruş dışarıya. Didier Drogba. Deniz'le mücadelesi. Didier Drogba yerde kaldı. Korner. Sabri. Sabri orta ceza alanına doğru. Drogba ve gol!
Bruma yine güzel geçti, bıraktı Burak. Burak ceza sahasına sokuluyor. Burak bıraktı Umut'a. Umut vurdu yerden dışarıya.
Isaac'e kazandırdı. Isaac pasını verdi. Şimdi Diarra, bayrak kalkıyor offside. Bayrak kalkıyor offside.
Bruma iyi sakladı topu. Baktı kaleye. Vurdu, mükemmel uzandı Hakan.
Puan için direniyor Antalyaspor, Medical Park Antalyaspor. Galatasaray'da yüklendikçe yükleniyor. Şimdi sağ kanattan Sabri ile geliyor. Sabri orta. Drogba dışarıya.
Tolga Özkalfa son düdüğünü çalıyor.